Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan, bu güzel Survival Games arkadaşlar 4 saat Holiday Resort 2 adım hepteyiz ve bugün belirli bir konumuz var gençler yani bugün sen kimi kesiyorsun lan? Uf, bundan çok iyi setler çıktı abi. Zaten bir şey çıkması için öldürmüştüm. Hop. Sen de gel. Sen de gel. Gel artık. Yok artık. Gel. Abi buraya gel, buraya gel, buraya gel. Sen öleceksin, öleceksin. Ay siktir. Abi rotamıza da gidemedik. Ne yapacağız? Durun. Rotamıza gidebiliriz şu an. Tabi o gitmezse rotaya abi. <clears throat> Rampage mi atsam? Yani Rampage daha geçti de atamam daha çünkü. Hop. Al işte ya, adam bizim rotaya gidiyor. Tamam gençler. GG. Yani gerçi onu bu setle kesebilirim. Ama oltam yayım hiçbir şeyim yok yani. Bakalım neler olacak. Tamam, toplasın oraları. Düzenlesin oraları. Tamam, şu anlık seti yok onun. Bak bak bana bakıyor bak. Hadi abi kılıç. Şey kılıç demişim. Olta falan çıksaydı abi keşke ya. Bunun şimdi seti yok ya. O yüzden gelmiyor abi buraya. Şükür. Tamam, bu öldü. Abi şunları alabiliriz. Aa, zaten demir pantolonumuz varmış abi. Şimdi şu taş kılıçları teker teker birleştireceğiz. Hop. Lan. Lan. Heh. Şöyle şunları atabiliriz. Tamamdır. İki tane diamond'ımız varmış. Şunu da atabiliriz abi. Hemen diamond sword'umuzu yapalım. Sonra Allah büyüktür yani. Şöyle hop. Hemen diamond kılıcımızı yaptık. Gençler bugünkü konumuz Camtasia'ya devam yani. Ben Facebook sayfasında duyurumu yapmıştım abi. Demiştim ki Hani Sony Vegas'a geçiyorum gençler. Bundan sonra 60 FPS videolarımız gelecek demiştim Facebook'tan. Ama yani artık 60 FPS videolar gelmeyecek artık demişim. Daha önce hiç 60 FPS gelmedi de zaten gelemeyecek şu an. Neden diye soracak olursanız çünkü benim hiç o kadar zamanım yok gençler. Bildiğiniz üzere ben Teog'a giriyorum. Veya Teog bana giriyor işte. İkimizden iki seçenekten biri girecek işte. Ya ben ona gireceğim ya o bana girecek. Büyük ihtimal o bana girecek ama neyse. <laughs> Yani dediğim gibi Teog'a gireceğim ve pek fazla zamanım yok. Pek değil hatta. Ben video çekip işte bir saatte oynayıp çıkıyorum. O bir saat içinde Face'te takılıyorum, YouTube'da takılıyorum işte. Videoları grupta paylaşıyorum yani. O da Minecraft oynamıyorum ara sıra. İşte bir kayla oynuyorum gençler. Bir kayla oynuyorum yani. Asıl dediğim şu gençler, Camtasia bana daha kolay geliyor. Sony Vegas çok zor geldi bana gençler yani. Çok zor dediğim. Zaten montaj yapan birisi değilim ama yani bilmiyorum, zor geldi gençler bana. Biraz beni zorladı cidden. Yani beni zorladığı için de ben hem Camtasia'ya devam edeceğim. Camtasia'nın render'ı da yarım saat falan sürüyor gençler yani. Rahat rahat videolarımı daha rahat bir şekilde atmamı istiyorsanız yani Camtasia'dan devam etmemi isterseniz. Zaten bir seçenek sunmadım önünüze. Ben mecburen şu an Camtasia'dan devam etmek zorundayım. Yani Camtasia'dan devam edeceğim. Bu videoda bugünün ikinci videosu gençler yani. Bu arada artı 30 like, artı değil yani. Bu artı 30 like kelimesine alıştım gençler yani. Niye alıştım? Artı 20 diyordum eskiden yani. Bir 20-25 like geliyordu. Şimdi de 30-35 like bekliyorum ama tam Diamond Sword'um vardı. Ben gidip demir kılıç yaptım abi. Neyse, demirler bir işime yaramazdı zaten. Chestplate yapamazdık o kadar demiri nereden bulacaktık abi. Çakmak yaparız ama bir tane flint bile bulamadık gençler yani. Şu rotadan da umarım bir chestplate çıkar yani. Chestplate çıkarsa cidden çok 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 hoş olur. Şimdi şuradan güzel bir şey çıkarsa bu mu? Gençler dediğim gibi ben Camtasia'dan devam. Sony Vegas bana biraz zor geldi. Zaten kimsenin haberi yoktu. Belki şimdi duymuşsunuzdur. Videoda belki öğrenmişsinizdir Camtasia Sony'ye geçeceğimi. Geçmek istediğim düşünceyi şimdi öğren. Belki yani Sony Vegas'a geçeceğim falan diye Face'te paylaşmıştım. Belki onu görmemişsinizdir. İlk defa burada Sony Vegas'a geçtiğimi söylemişimdir. Geçecektim gençler ama vazgeçtim yani. Camtasia'dan devam. Video render programında Camtasia yani. Camtasia Studio 8. Aynen.
Başka bir üst sürümü de çıktı ama ben indirmiyorum yani, o bana yetiyor. Neyse şimdi şuralardan devam edelim gençler. Yani bu arada abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu anda 319 aboneyiz. Umarım nice 400'lere, nice 350'lere yani. Şu an 320'yiz. Uf, atlayamayacağım sandım. Dediğim gibi 320'yiz. Atlayabilir miyim lan suya? Allahu Akbar. Of. Kıl payı abi vallahi. Ta nereden atladık? Şimdi şuradan gidelim. Hop hop hop, şunu atla abi. Gençler bana 30 like gelirse cidden çok mutlu olurum yani. 30 like'da 30 like geldiği zaman yeni videoyu atıyorum yani. 3 kişi kaldı gençler. Şimdi hemen botumu koyup şu adama doğru bodozlama gidesim geliyor. Adamın da full seti varmış. Ama full set dinlemeyiz abi. Ye yapılı. Kaç okum var? 5. Tamam, biz 5 okla dayanırız. Hop. Abi koş. Abi. Uf, kestik. Tamam. Adam da herhalde ok yapıyordu abi. Biz de yapabiliriz. Ok diyeceğim de. Neyle yapıyoruz abi? Şu oltaları atabiliriz. Şunu al. Bunların hepsini yak abi. Hop hop. Tamamdır ya, 13 tane şeyimiz varmış. Onlar bize yeter abisi. Hop. Tamam. Yapılımızın etkisi hala sürüyor gerçi. Bakalım adamın durumu nasıl, bakabilecek miyiz? Bakamayacağız. Çünkü adam ya öbür tarafta ya da biz göremiyoruz. Oha! Yok artık. Şuradan bir şey çıkacak mı? Çıkmadı. Tamamdır abi. Biz şu yemeğimizi yiyelim. Adamın kılıcı da diamond herhalde. Bakalım diamond mı? Malı bu. Malı bu. Dediğim gibi gençler Camtasia'ya devam yani. Camtasia'dan renderımızı yapacağız. Tamamlayacağız falan filandır. Hiç ok spam'a giremeyeceğim abi seninle. Oha. Abi adam Gapple yedi abi. Biz de Gapple yerdik. 3 tane Gapple'ımız falan vardı ama neyse. Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkürler. Video belki like atmayı unutmayın. Bir dahaki Survival Games videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.